Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam ediyoruz. Şu an dünyada yüz altmış birinci sıradayım. Sezon bitimine ise çok az bir süre var. Bir gün on yedi saat kadar. Oynayacağım deste bu Kraliyet Devi destesi. Eğer sizde okçu kraliçe yoksa onun yerine elektro büyücü ya da mega dalkavuk alabilirsiniz. Şu an bu metada biraz da olsa iş yapıyor. Şimdi maçlara geçelim. Bu rakiple daha önce karşılaşmıştım. Madenci destesini oynuyor klasik. Şöyle kraliçe atalım. Kupası da bizden yüksek, güzel. Yenebilirsek sekiz bin kupayı geçebiliyoruz. Bu destede hem avcı hem de kraliçe var. Lav tazısı gelmeye başlamıştı son günlerde. O yüzden ikisi olunca lav tazısına karşı zorlanmıyordum. Ama desteği bayağı bir ağır hale getiriyorlar. Yani döndürmek biraz zor oluyor. Büyülü okçu hem kuleye hem de avcıya hasar vermesin. Bir balıkçı atalım. Ben yarasaları var zannediyordum. Değiştirmiş. Güzel bir alev topu attı. Rakip ana kuleyi de uyandırabildi ama zaten Kraliyet'te oynuyoruz. Uzaktan vurduğu için bizi çok fazla bağlamıyor. Tomruk yeterli olmayacak. Bir de elektro ruh attım. Madenci vurmaya devam etsin. Atağa kalkabiliriz. Şöyle kraliçenin özelliği de boşa gitmesin. Şu an elinde duvar yıkıcıları yok. O yüzden arkadan bir rahatlıkla kraliyet devi atalım. Hayaleti hazırda tutuyorum. Mızraklı goblin atabilir. Evet. Şu an rakip iki taraftan da darlıyoruz. Bakalım hayaleti karşına atacak. Yıldırım ikisini de tutturabiliyoruz şöyle. Hemen atalım. Hasara göz yumdum. Şimdi daha fazla hasar verebiliriz kraliyet deviyle. Kuleye vurmaya başladı. Valkür atarsa diye balıkçıyı hazırda tutuyorum. Rakip bir an için maçı saldı falan zannettim ama iksiri yokmuş. Neyse, yeteri kadar vurduk zaten. Şimdi duvar yıkıcılar atabilir. Şöyle hazırda tutuyorum hayaleti. Şöyle tomruk da atalım. Tek yesinler. Rakip gereksiz bir kasırga attı. Acaba ne düşünüyordu? Kraliyet devine destek verelim.
Şu an yıldırımı atmayalım. İkinci kraliyet devimiz döndü zaten. Şunları temizleyelim. Tekrar atağa kalkamasın diye hayaleti attım. Yine sağlam gidiyoruz. Hemen bir tomruk atalım. Şu an yıldırımı hazırda tutuyorum. Hemen kafasına doğru atalım. Kolay bir galibiyet oldu. Rakibin hamlelerini tahmin edebildiğimiz için bu kadar farklı bitti. İkinci maça da geçelim. İkinci rakibi de buldum. Rakip maça hızlı başladı. Şöyle bombacı vurmasın. Hayaletimiz son kart olduğu için bayağı bir iksir harcamak zorunda kaldık. Özelliğine de bastım kraliçenin. Şu an kuleye vurmaya başladık. Klasik köstebek oyuncuların atakları bu şekilde. Yani maç başlar başlamaz <laughs> köstebek varsa ellerinde direkt atıyorlar. Bir de son güncellemeyle köstebeği hızlandırmışlar. <laughs> Daha fazla sorun çıkarıyor. Hemen kuleye ulaşıyor artık. O yüzden hızlı olmak gerekiyor. Tekrar bir hayalet atalım. Goblin'in bir tanesi kuleye vurmaya başladı. İlk önce bir kraliçe atalım. Köprüdeyken öldürelim en azından. Rakip de hızla köstebek döndürmeye çalışıyor bu arada. Hayaletimiz döndü. Köstebek için onu saklıyorum. Alan vuran bir o var şu an. Rakibin atağını savunduktan sonra biz de atağa kalkabiliriz. Şimdi biraz bekleyelim. Arkaya doğru bir hayalet atalım. Bombacı kuleye kilitlenmesin. Kartlarımız yaşıyor. En önden kraliyet devini de attım. Kraliyet devi hasar vermeye başladı. Bina kartı olarak Tesla'sı varmış. Felaket kulesi bekliyordum. Neyse, Tesla'yı durdurmak daha kolay olabilir. Hasar bakımından öne geçmeyi başardık. iki x'e de giriyoruz. Ben de hayalet varken köstebeği atması aslında mantıklı değil. Bir de son iksiriyle atıyor, fark ettim onu. Kartlarımız toplandı sol tarafta. Şimdi oraya iksir harcayacak zaten. Biz bir kraliyet devi atalım. İkinci kraliyet devini de döndürebiliriz. Zaten iksir avantajındayız. Şimdiden avcıya attım köstebek için. Avcı köstebeği durdurur. Arkadaki bombacıyı öldürmek için hayaleti attım. Yine çok iyi savunduk. İskeletler sorun çıkarmasın. İkinci kraliyet devini de köprüden atalım. Yıldırımı hazırda tutuyordum ama tam önüne attım.
Rakip sol tarafı iyi savundu yine ama biz sağ tarafa da iyi hasar çıkarmışız. Şöyle ana kuleyi de uyandıralım. Rakip kraliçeyi durdurmak için de iksir harcadı. Şöyle baskıya devam edelim. İskelet atabilir. İskeletleri tutturamadık. Neyse ki yine de kraliyet devi ikinci vuruşu da yaptı. Yıldırım alıyor şimdi. Rakip oynaması gerektiğinden daha agresif bir şekilde oynadığı için bizi pek zorlamadı. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de buldum. Rakip iyi oyundu, spamlıyor. Berabere bitirmek istiyor herhalde ama şöyle kraliçe atarak rengimizi belli edelim. Bu rakip büyük ihtimalle mezarlık D S'sini oynuyor. Daha önce karşıma gelmişti. Tam zamanında özelliğine bastım. Böyle bir balıkçıyla rahat şekilde savunabiliriz. Rakip elektro büyücü almış yavru ejder yerine. Normalde bu desteği yavru ejderle de oynayanlar var. Tomruğu tam zamanında attım. Böylelikle balıkçı çekebildi. Rakip cehennem ejderini erkenden elinden çıkardı. İlk önce onu durduralım. Sonra atağa kalkabiliriz. Zaten kraliyet devini durdurabilecek tek kart cehennem ejderi diyebilirim. Tam zamanda özelliğine de bastım. Rakip bir de atıcı attı şu an. Taktiğimiz belli. Ana kuleyi uyandırmak için balıkçı atacağım. O da büyük ihtimalle durdurmaya çalışacak. O yüzden tersten bir de kraliyet devi attım. Böyle tomruk atalım. Hayalet iki vuruşta almış olsun. Elektro ruhu da attım. Kulesini erken bir şekilde kaybetti şu an. İlk önce bir hayalet atalım. İksire ihtiyacımız var. beş iksiri harcamayalım. Bir de avcı atıyorum. Avcı cehennem ejderini de öldürdü. <laughs> Sorun ortadan kalktı. Rakibin yerinde kimse olmak istemez. Hem kulesini kaybetti hem de kulemi alamadı. O yaptığımız basit taktik sayesinde maçı bitirdik diyebilirim. Rakip de maçı saldım diye düşündüm ama atıcı attı. Savunmaya yatalım. Tomruğu şimdi atacağım ama hemen döndürmemiz gerekiyor mezarlık atarsa diye. Hemen özelliğine bastım. Kraliçe de kapanabildi.
Yıldırım atalım. Cehennem ejderi ortadan kalksın. Zaten bize sorun çıkaran tek kart o. Şu an ikinci tacı da alabiliriz. Aslında rakibin kullandığı mezarlık destesini de seviyorum ama şu anki metada pek iş yapmıyor gibi duruyor. sekiz bin kupayı geçmeyi başardık. Şu an dünyada yetmiş dokuzuncu sıradayız. Sezon bitimine gerçekten çok az bir süre kaldı. Daha fazla kupa videosu atmaya çalışacağım. Şu an yerelde de birinci sıradayız. Bu Kraliyet Devi destesi ağır olsa da şu anlık metadaki en iyi Kraliyet Devi destesi diyebilirim. Tabii son günlerde çok fazla meta değişiyor. Daha iyi bir Kraliyet Devi destesi bulabilirsem onu da geçerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.